Mutlu olmak için dış şartlara ihtiyacın olmadığı bir hayat ister miydin? Hem hedeflerine ulaştığın hem de onlara giden yolculuktan keyif aldığın bir hayat. Bu hayatı yaşayan birisi olarak bu videoda sana da aynısını yapmayı öğreteceğim. Yani YouTube'a iki yüzden fazla kişisel gelişim videosu çektim ve bu videom herhalde en hayat değiştirici videom olabilir. O yüzden videoyu tam ekrana al, aşağı kaydırma ve sonuna kadar izle. Öncelikle ben Eren, pratik kişisel gelişimle hayalimdeki hayata ulaştım. Sen de aynısını yapmak istiyorsan hemen açıklamadaki linke tıkla. Neyse videoya geçelim. Şimdi öncelikle mutluluk neye bağlıdır? Mutluluk büyük oranda iç şartlara bağlıdır. İç şartlar ne demek? İç şartlar bugün senin kontrolün altında olan şartlardır. Anlamlı bir hedef doğrultusunda çalışıp çalışmadığın, ne kadar çalıştığın, ne kadar üretken olduğun, ne kadar az anlık haz aktivitesi yaptığın, yani ne kadar zararlı dopamin aldığın, hayata ne kadar olumlu baktığın, geleceğe ne kadar olumlu baktığın, çalışmaya ne kadar olumlu baktığın. Bu tarz böyle direkt hani senin bugün değiştirebileceğin ve senin kontrolün altında olan şartlar oluyor. İşte derin sosyal bağlar kurmak. Yani var olan derin sosyal bağlar. Mutluluk büyük ölçüde bunlardan geliyor. Peki sen yani mutluluğun neyden geldiğini zannediyorsun? Büyük ihtimalle dış şartlardan. Yani bunlar ne oluyor kısacası? İyi bir üniversite, iyi bir iş, farklı eve çıkmak, bir araba, yeni bir saat almak, yeni bir telefon almak, ne bileyim, sevgili yapmak. Yani bunların hepsi dış şartlar kısacası ve sen yani mutluluğun bunlardan geldiğini zannediyorsun aslında. Ama bunların hepsi sadece geçici mutluluk. Sadece tek kalıcı mutluluk olan finansal açıdan daha özgür bir hayat inşa etmek. Yani kısacası ya üniversite yoluyla ya da online bir iş yoluyla ya da bir mesleğe girip atıyorum o meslekte yükselerek, bir işe girip o işte yükselerek vesaire aylık gelirinin daha fazla olduğu bir hayat inşa etmek. Tek hani kalıcı mutluluk veren şey bu olacaktır. Çünkü hayatta hani birçok şey para ve hani düzenli ve iyi bir para gelirinin olması gerçekten hayatta senin mental açıdan bayağı rahatlatır. Ama bu da iç şartların yanında çok küçük. Öyle söyleyeyim. Yani iç şartlar direkt yüzde sekseni falan yani yüzde yirmisi herhalde bu dış şartlar olur. Yani şu an bugün mutlu olmak senin elinde. Bu kadar yani. İç şartlara bağlı mutluluk büyük büyük ölçüde. Peki diyeceksin hayatında travmatik bir olay varsa, kötü bir durumdaysan. Bu kötü olayla yüzleşmek için beynine yeteri kadar zaman verdin mi? Yoksa hani anlık haz aktivitelerine mi sığındın? Anlık haz aktivitelerine sığınmışsan acı artarak devam edecek. Ama hani beynine bu acıyla mücadele etmeye yeterince vakit verdiysen ve bir yandan hayatına devam etmeye çalıştıysan eninde sonunda o acı bitecek. Ki yani büyük bir çoğunluğumuzun hayatında genel olarak böyle bu tarz büyük bir acı yok atıyorum. Yakın birisinin ölümü gibi vesaire. Yani bugün mutlu olmak senin elinde kısacası. Dediğim gibi böyle savaş içinde olan bir ülkede değilsen, böyle Suriye'de falan değilsen. Gerçi Suriye'de de iç savaş bitti ama neyse. Mesela Gazze'de falan değilsen atıyorum, anladın mı? Direkt kafana bombalar düşmüyorsa düzenli olarak. Veya işte düzenli olarak zorbalanmıyorsan böyle insanlar tarafından. Gelip hani seni okulda dövmüyorlarsa falan. Bu tarz böyle kötü, aşırı kötü şeyler yaşamıyorsan ki büyük ihtimalle yaşamıyorsun. Bugün mutlu olmak senin elinde. Ve şu an bu çok rahatsız edici duruyor bu arada. Şu an çok cringe duruyor bu yani. Nasıl mutluluk benim elimde? Yani sen bilmiyorsun bir şey. Biliyorum. Yani ilkokuldan beri depresyon yaşayan birisiyim. Yani ilkokulda yaşadım ilk depresyonumu. Biliyorum hani mutluluk iç şartlara bağlı. Ve yakın tarihte de birçok depresyon olduğum dönem var. Şu an hiç olmadığı kadar mutluyum. Biliyorum hani ve dış şartlara da sahip değilim bu arada. Tamam hani sayısalda kırk dört bin sıralama yaptım da sonuçta üniversite yolundan gitmedim zaten. Direkt vazgeçtim üniversite yolundan. Çünkü yani sayısalda sevdiğim bir meslek yoktu. Ki onu da yüzde yüz tavsiye etmem ama işte yaptım ya bir hata. Onun yerine rastgele bölüm seçip girişimciliğe girdim. Online girişimciliğe ve şu an hala da bir başarı görmedim yani ne yalan söyleyeyim. Bu kanalda zaten mental sağlık, kafa yapısı, sosyalite, üretkenlik, pratik kişisel Şimdi bu tarz konularda tavsiye veriyorum. Yani finansal bir tavsiye vermiyorum. Çünkü orada ben de sıfır noktasındayım harbi harbi. Yani online işim direkt sıfır para yapıyor yani düzenli olarak. Yani dış şartlara sahip değilim öyle söyleyeyim. Yani şu an düz böyle bildiğin işte böyle üniversiteden ayrılmış başarısız bir girişimciyim ya, bu kadar. Yani dış şartlara sahip değilim yani kısacası ve ona rağmen mutluyum. Bir yıl daha online işin başarıya ulaşmazsa büyük ihtimalle bir işe girmem gerekecek. Ona rağmen mutluyum. Ha işte evde online işle uğraşıyorsun diyecek olanlara tam tersi bu daha zor çünkü bütün gün boyunca üretken olman gerekiyor. Atıyorum iş hayatında mesela en azından bir sosyal ortam var ve hem de döndüğünde en azından keyif alabiliyorsun. Online girişimcilikte sosyal ortamın yok ve bütün gün çalışman gerekiyor harbi harbi. Daha zor yani aslında. Ve ona rağmen mutlu olabiliyorum. Ben mutlu olabiliyorsam büyük ihtimalle sen de mutlu olabilirsin. Neyse kısacası anladın. Mutluluk büyük ölçüde iç şartlara bağlı. İşte şu an ne kadar para kazandığına, işte şu anki sosyal hiyerarşideki konumuna, bunlara bağlı değil. Büyük büyük ölçüde hayata ne kadar pozitif baktığına, ne kadar üretken olduğuna, ne kadar dopamin detoksunda olduğuna, yani anlık dopaminlerden ne kadar uzak bir hayat yaşadığına, ne kadar az ekran sürenin olduğuna, yani ne kadar spor yaptığına, ne kadar böyle arkadaşlarınla yani sağlıklı bir iletişimde olduğuna falan bu tarz şeylere bağlı. Anlamlı bir hedef belirleyip bu anlamlı hedef üzerine çalışmaya bağlı. Senin için anlamlı olan bir hedef üzerine çalışmak mutluluk için yeterli bir şey ya, bu kadar. Ve bu anlamlı hedef hani ileride finansal açıdan daha özgür bir hayat yaşamak bile olabilir ya. Atıyorum iyi bir üniversite kazanmak. Yani bu kadar basit bir şey bile olabilir. Ya burada gerçekten iki kavramdan bahsetmem gerekiyor. Toksik kişisel gelişim ve sağlıklı kişisel gelişim. Toksik kişisel gelişim tamamen dış odaklıdır ve sen de büyük ihtimalle bu kişisel gelişimde olma ihtimalin var. Toksik kişisel gelişim tamamen dış şartlar için kişisel gelişime giriyorsun. İşte daha iyi bir üniversite için, daha zengin olmak için, daha çok para kazandığın bir hayat oluşturmak için, kariyerinde yükselmek için, ne bileyim insanlardan daha çok saygı görmek için, sosyal hiyerarşide yükselmek için. Yani bu tarz böyle dış odaklı hedeflerin oluyor toksik kişisel gelişimde. İşte daha iyi olmam gerekiyor, hani daha iyi olmam gerekiyor. Kısacası dış şartlarını iyileştirmeye çalışıyorsun toksik kişisel gelişimde. Sağlıklı kişisel gelişim ise tam tersi. Sağlıklı kişisel gelişim dış şartlarla hiçbir alakası yok. Evet yani sağlıklı kişisel gelişime girince bu arada dış şartları da elde ediyorsun. O var yani hani bu saydığım hani toksik kişisel gelişimin hedeflerini anladın. Finansal açıdan daha özgür bir hayat vesaire, onları elde ediyorsun zaten. Ne bileyim sosyal hiyerarşide yükseliyorsun, işte istediğin üniversiteyi kazanıyorsun veya işinde yükseliyorsun, yani ne bileyim onlara zaten ulaşıyorsun. Ama daha sağlıklı bir kafa yapısıyla hareket ediyorsun. Sağlıklı kişisel gelişimde bu kişisel gelişim odaklı hayatın kendisini seviyorsun. Anladın mı? Bu üretken olduğunu, anlık az aktiviteden uzak olduğunu. Sonuçta anlık az aktivite uzun vadeli mutluluk getirmiyor yani. Bunu herhalde biliyorsun artık. Yani telefonla kaydırmak, oyun oynamak, dizi izlemek, porno. Yani bunların hepsi uzun vadede seni mutsuz ediyor. Sadece hani anlık bir dopamin veriyorlar. Uzun vadede mutsuz ediyorlar. Uzun vadede mutlu eden tek şey pratik kişisel gelişim. Yani hedeflerin doğrultusunda ilerlemek, faydalı aktiviteler yapmak yani. Senin için anlamlı olan hedefler koymak ve bu hedefler doğrultusunda ilerlemek. Sağlıklı kişisel gelişim anlayışında üretken olmanın kendisi amaç. Yani böyle üretken, böyle sağlıklı bir hayat yaşamanın. Bu pratik kişisel gelişim odaklı hayatın kendisi bir amaç yani burada. Toksik kişisel gelişimde sadece bir araç bu. Yani toksik kişisel gelişimde hani üretken olmak, çalışmak vesaire sadece bir araç. Dış hedeflere yönelik. Sağlıklı kişisel gelişimde bunlar amaç yani bu disiplinli hayatı yaşamak, çalışmak mesela. Çünkü sağlıklı kişisel gelişim anlayışında biliyorsun ki zaten kalıcı mutluluğu getiren tek şey bu. Çalışmak yani üretken olmak vesaire. Kalıcı mutluluğu getiren tek şey bu. Bu kadar. Ve o yüzden kişisel gelişim yapıyorsun. Yani dış şartlara ulaşmak için değil.
Ve zaten toksik kişisel gelişim de adı üstünde toksik bir şey. Yani atıyorum mesela iki kişi düşün, yani Y K S hazırlanan, ikisi de kişisel gelişimde. Birisi toksik kişisel gelişimde, diğeri sağlıklı kişisel gelişimde. Buradaki toksik kişisel gelişimde olan öğrenci ders çalıştığı her saniyeden nefret edecek. Her dersten nefret edecek. Yani böyle hayatından nefret edecek kısacası. Sırf geleceği için çalışıyor çünkü. Sırf hani daha iyi bir gelecek, daha iyi bir gelecek. Yani çalışmak beni mutsuz ediyor. İnanç bu yani. Bu çalışmanın tek amacı yani daha iyi bir gelecek. Yani bir süre mutluluğumdan feda edeceğim ki yani ileride mutlu olayım. Bu tarz böyle toksik bir anlayış. Buna karşılık sağlıklı kişisel gelişimde olan öğrenci tam tersi çalışmayı seviyor. Ders çalışmayı seviyor. Çünkü hani biliyor ki asıl mutluluk, hani kalıcı mutluluk anlık haz aktivitelerinden değil, senin için anlamlı olan hedefler doğrultusunda ilerlemekten gelir. Üretken olmaktan vesaire. O yüzden o kişi, yani sağlıklı kişisel gelişimde olan kişi çalışmayı seviyor. Ve tahmin et hani kim daha çok çalışır ve gerçekten bu başarıya ulaşır. Tabii ki de sağlıklı kişisel gelişimde olan. Ve ayrıca bir de mental sağlığından da feda etmemiş olursun. Yani yolda böyle ha ben şu an mutsuz olacağım ama ileride mutlu olacağım hani dememiş olursun. Yani direkt bugünden mutlu olmuş oluyorsun abi, bu kadar. Sağlıklı kişisel gelişim seni bugünden mutlu yapıyor. Toksik kişisel gelişimde sadece mutluluğu erteliyorsun. Çünkü çalışmaya zaten negatif bir şey olarak bakıyorsun. Yani çalışmaya ve üretken olmaya ve kişisel gelişime sadece bir araç gözüyle bakıyorsun. Ha, hani hayatta istediğim konuma geleyim. Sonrasında bu pratik kişisel gelişim falan bırakacağım, anladın mı? Yani direkt yatacağım ya komple. İşte bu toksik anlayış çalışmayı mutsuz bir şey yapıyor o insanlar için. Belki de senin için. Mutluluğun dış şartlara bağlarsan ne olur çünkü? Yani bir düşün. Dış şartlara ulaşana kadar mutsuz olursun. Bu kadar yani, hedefine ulaşana kadar mutsuz olursun. Mesela atıyorum ortaokuldasın. Hayalindeki liseyi kazanana kadar mutsuz olursun. Çalış çalış çalış. Sonra lisedeyken de mutsuz olursun. Çünkü hayalindeki üniversiteyi kazanana kadar bu sefer mutsuz olursun. Gelecek için çalışmaya devam. Üniversite geliyor, yine mutsuz olursun. Çünkü gelecek için çalışmaya devam. Çalışmak mutsuz ediyor. Ama geleceğim için yapıyorum. Yani geleceğim için mutluluğumu feda ediyorum. Sonra iş hayatı geldi de yine mutsuz olmaya devam edeceksin. Çünkü hani bu sefer işte yükseleceğim. İşte atıyorum ayrı eve çıkacağım yani ne bileyim. Yani sürekli böyle hedef noktasını daha da ileri taşıyıp mutsuz olmaya devam edersin. Bu kadar yani. Direkt hani mutluluğun dışarıda bağırsan sonucunda mutlu olamazsın yani hiçbir şekilde. Mutluluğu ertelemek diye bir şey yok yani, öyle söyleyeyim. Mutlu, şu anda mutlu olamıyorsan bir daha hiç mutlu olamazsın. Bu kadar yani, böyle bugün mutlu olamıyorsan gelecekte de mutlu olamıyorsun. Çünkü hani artık mutluluğu dış şartlara bağladığın için sonsuza kadar yani mutluluğu dış şartlara bağlamaya devam ediyorsun. Sürekli daha iyisini istemeye devam ediyorsun. Yani hedonik adaptasyon denilen bir şey var ya zaten. Hani kısacası hedonik adaptasyon şu oluyor. Bugünkü şartlarına alışıyorsun ve normalde seni mutlu edeceğini düşündüğün şeyler artık mutlu etmeye başlıyor. Atıyorum iyi bir liseyi kazanıyorsun ama sonrasında mutluluğun böyle birkaç hafta sonra bitiyor. Çünkü hedonik adaptasyon. Artık iyi lisede okuyor olmaya alışıyorsun. Sonra iyi bir üniversiteye giriyorsun. Orada da mutsuz oluyorsun. Çünkü hedonik adaptasyon. Yine hani iyi bir üniversite okuyor olmak artık heyecan vermiyor sana. Mutluluğun dış şartlara bağlarsan hiçbir zaman mutlu olamazsın. Belki başarılı bir hayat yaşarsın ama mutsuz bir hayat yaşarsın. Ki bizim pratiksel şimdi amacımız zaten kalıcı mutluluğu yakalamak. Biz geçmiş oyuncularız yani söyleyeyim. Biz yani geçmiş dopamincileriz yani yedi yirmi dört telefona takılan, yedi yirmi dört Clash Royale oynayan, işte bilgisayar başından çıkmayan. Yani biz geçmiş oyuncularız ve hani pratik kişisel gelişime başka bir sebeple girmezdik. Yani eğer kalıcı bir şekilde mutluluk getirmeseydi. Direkt hani oyuncu olarak kalmaya devam ederdik. Yani oyunlarımızı oynamaya devam ederdik. Yani bizim şey gibi bir derdimiz yok yani böyle aa işte şu insanları etkilemek için çalışalım falan. Belki pratik kişisel gelişim yolculuğunun başlarında falan olabilir yani. Belki yani çok sosyal işte hissediyorsun ama sonrasında zaten bu inancı yani kenara atıyorsun. Mutluluğun dış şartlara bağlarsan sonsuza kadar mutluluğunu ertelersin. Ve aynı zamanda o dış şartlara ulaşana kadar da mutsuz olursun. Mesela ben bu dersi nerede anladım söyleyeyim yani bu videoda anlattığım dersi. Nisan iki bin yirmi dörtte. Şimdi kısacası Kasım iki bin yirmi üçte girişimlere başladım ben, online girişimlere. Ve sonrasında zaten üniversitede biraz böyle salakça bölüm seçmiştim. Oradan ayrıldım. Yani bildiğin üniversiteden ayrıldım. Yani nasıl olsa işsiz kalacağım diye. Ama bu sefer sonra üstümde büyük bir mental yük bindi. Yani şu an hani anne babam beni üniversite okuyor olarak biliyor ama ben okumuyorum. Bildiğin hani bunun verdiği psikolojik yük inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey yani. Ve hani online işimi bir an önce başarıya ulaştırmam gerekiyor ve online işim başarıya yaklaşmıyor bile, ilerlemiyor bile. O kadar büyük bir mental çukurun içine girmiştim ki, o kadar büyük bir depresyona girmiştim ki. İnanılmazdı ya, inanılmaz. Ya her gün depresyondaydım ya, üretken olmama rağmen ve üretken de olamıyordum bir yerden sonra zaten. Çünkü hani bir an önce finansal özgürlüğe ulaşmam gerekiyor. Bir an önce yani mutluluğum dış şartlara bağlı. Bir an önce finansal özgürlüğe ulaşmam gerekiyor. Ulaşamadığım her an mutsuzum. Ve tahmin et ne oldu yani bir buçuk yıldır şu an ulaşamadım. Bu bir buçuk yıl boyunca çalıştım ve yine ulaşamadım. Online işler bu şekilde. Direkt üç yıl çalışıyorsun ve hiçbir karşılık almıyorsun. Şu an ben mesela bu bir buçuk yıldır depresyondaydım eğer dış odaklı olsaydım. Bir buçuk yıldır işlerin başarıya ulaşmıyor. Çalışıyorsun bir hedefe yönelik ama ilerleme görmüyorsun. Düşünsene bir buçuk yıl. Ve iş hayatında da öyle olacak bu arada. İş hayatında da atıyorum bir kariyere gireceksin böyle ne bileyim iki yıl boyunca falan çaycılık yapacaksın sadece. Ya da beş yıl boyunca kasiyer olarak çalışmaya girecek böyle başka bir fırsata ulaşana kadar falan. Yani finansal hayat çok daha yavaş işliyor, öyle söyleyeyim. Yani yıllar boyunca ilerleme görmüyorsun yani finansal hayatta. İster online iş olur, ister normal işler olur ya vesaire. Ya belki otuzlu yaşlarına kadar falan asgari maaşlı işlerde çalışman gerekecek. Ki sonrasında böyle bir fırsat yakalayacaksın ve hani kariyerler falan diyecek ki o bu kişi yani sekiz yıl bir yerde çalışmış biz bunu alalım diyecek ve anca otuzlu yaşlarında falan belki adam akıllı bir kariyer gireceksin. Kısacası dış şartlar her zaman gelmiyor. Dış şartlar her zaman senin kontrol altında değil. O yüzden mutluluğun dış şartlara bağlarsan zaten direkt demotive olursun. Direkt yani birkaç ay içerisinde bırakırsın yani her ne yapıyorsan. İlerleme görmediğin an bırakırsın. Ve hayatta birçok şeyde ilerleme görmüyorsun. Atıyorum vücut inşa etmek diye mesela spora birkaç ay gideceksin ve hiçbir değişim görmeyeceksin. Ve altı ay gideceksin ve hiçbir değişim görmeyeceksin. Ben bir yıldır spor yapıyorum. Bir yıldır ağırlık kaldırıyorum ve yani vücudumda çok bir değişim yok hala. Çünkü genetik bir şey öyle söyleyeyim. Yani genetik. Yani direkt ben bir iskelet olarak doğduğum için mesela normal insanların başlangıç pozisyonuna gelmem benim bir yıllık ağırlık kaldırma şeyimi aldı. on iki buçuk kiloluk dumbbell'lar kaldırıyorum şu an yani. on iki buçuk kilo dumbbell bu arada şey değil. Bench press değil yani dumbbell yani. iki tane on iki buçuk kaldırıyorum ve ona rağmen <laughs> fiziğim böyle o kadar mükemmel falan gözükmüyor. Anladın mı? Yani bir ton faktör var yani. Genetiklerin büyük bir faktörü var mesela. Benim bir arkadaşım var. Adam hiç spor yapmadı ve şu an hala benden daha kaslı yani. Ben bir yıl boyunca ağırlık kaldırmama rağmen. Yani çünkü ben bir iskelet olarak başladım hayata. O kaslı ve yapılı birisi olarak başladı. Yani direkt hayat hani yüzde yüz adil değil yani. Böyle istediğin kadar çalış ve sonuç almayabiliyorsun yani uzun bir süre boyunca.
Mutluluğun eğer dış şartlara bağlıysa direkt motivasyon kaybedersin ve hayatta hiçbir yere gelemezsin. Yani hayatta o istediğin başarıya ulaşmak yıllar boyunca sonuç görmemekten geliyor. Yani böyle yıllar boyunca çalışıp sonuç görmüyorsun. Mesela atıyorum tıp okuyanları düşün. Lise başından beri sınava hazırlanıyorlar değil mi? dokuzuncu sınıftan itibaren. Hatta sekizinci sınıf diyelim. sekizinci sınıfta L G S'ye çalışıyor, çalışıyor, çalışıyorlar. Sonrasında lisede Y K S'ye çalışıyorlar, çalışıyor, çalışıyorlar. Bir senede mezuna kalıyorlar diyelim altı sene. Ve altı sene daha tıp okuyorlar diyorum on iki sene. Düşünsene on iki sene boyunca çalışıp sıfır para kazanıyorlar. O on ikinci senenin sonunda hala sıfır para kazanıyor oluyorlar. O on iki sene bittikten sonra iyi para kazanmaya başlıyorlar. Anladın mı hani olayı? on iki sene boyunca sonuç görmeden çalışmaları gerekiyor. Yani mutluluğun dış şartlara bağlarsan bırakırsın her şeyi. Yani mutsuz, depresif bir hayat yaşarsın ve başarısız aynı zamanda bazen. Yani şunu anlamışsındır büyük ihtimalle. Yine de anlatacağım. Hem üretken ve başarılı hem de mutlu bir hayatın tek yolu bu sağlıklı kişisel gelişimden geçiyor. Pratik kişisel gelişimden geçiyor. Çalışmaya yönelik pozitif bir bakış açısı ve iç odaklılık. Bu hayatın kendisi senin için bir amaç olacak. Bu hani üretken hayatın, yani anlık dopaminlerden uzak hayatın. Ağır çalışmalı hayatın kendisi böyle bir amaç olacak. Bu hayatın kendisi seni mutlu edecek. Yani bugünden mutlu edecek. Çünkü hani pratik kişisel gelişime giriyorsun, kendi kendine olumlu konuşma yapmaya başlıyorsun. Geleceğe yönelik olumlu bir bakış açısı geliştiriyorsun. Çalışıyorsun, üretken oluyorsun, anlık haz aktivitelerini bırakıyorsun. Böylece dopamin sistemi tedavi oluyor ve yeniden hayatı yaşamaya başlıyorsun. Ve bugünden mutlu oluyorsun. Bu kadar ya. Pratik kişisel gelişim ve iç odaklılık, yani iç odaklı pratik kişisel gelişim hem başarılı hem de mutlu bir hayatın tek yolu. Başka bir yolu yok yani. Direkt hani çalışmanın seni mutlu etmesi gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Yani seni başarıya götürecek hayatın mutlu ediyor olması gerekiyor aynı zamanda. Öbür türlü başarı görmediğinden bırakırsın ve zaten her başarıya ulaştığında bir sonraki başarıyı kovalarsın. Öyle öyle mutsuz olmaya devam edersin. Ama bu pratik kişisel gelişimle hayatın kendisini seviyorsan o zaman hayat boyu mutlu olursun ve daha başarılı olursun aynı zamanda, çünkü daha motive olursun. Ben bir buçuk yıldır sonuç görmeme rağmen, ya ilk paramı kazandım tabii de düzenli bir para değildi. Bir buçuk yıldır hedefime ulaşmama rağmen devam ediyorum hala. Tam gaz yani. Çünkü hani bu pratik kişisel gelişim odaklı hayatın kendisini seviyorum. Hem üretken ve başarılı hem de mutlu bir hayatın tek yolu bu. Bu hayatın kendisini seveceksin. Yani ne derler? Çok meşhur bir söz vardır yani direkt yürümeyi seven her zaman hedefleri sevenden daha ileri gider. Yani yürümeyi seven bir hedef için yürüyenden daha ileri gelir. Öyle söyleyeyim. Yani atıyorum yani bir yere gitmek için yürüyenlerden daha çok yürürler. Yürümeyi sevenler. Yolculuğu sevenler sonucu sevenlerden daha mutlu olurlar her zaman. Çünkü hedefi sevenler için yolculuk sadece bir araç. Ve yani mutsuz ediyor onları, o yüzden sevmiyorlar. Buna karşılık yolculuğu sevenler için o yolculuk, o yürüyüş her saniyesi keyif verecek ya o yürüyüşün. Ve gerçekten de hayatta bir yere gelmek istiyorsan yıllar boyunca bu işi yapman gerekiyor. Ve bunu da mutlu bir şekilde yapmak istiyorsan, özellikle depresif olmak istemiyorsan, depresif milyoner olmak istemiyorsan veya depresif başarılı insan olmak istemiyorsan tek yol hani pratik kişisel gelişime girmek, iç odaklı olmak, çalışmaya karşı pozitif bir bakış açısı geliştirmek ve anlamlı bir hedef belirleyip veya varsa ya anlamlı hedefin üzerine ilerlemek. Pratik kişisel gelişimin bütün olayı bu. Dış şartlarla alakası bile yok. Anlık dopaminler seni mutlu etmiyor. Teknoloji vesaire. O yüzden teknolojiyi bırakıyorsun, anlık dopaminleri bırakıyorsun.
Ve faydalı dopamin almaya başlıyorsun. Kısacası hayat üzerindeki hedeflerine ilerlemeye, onlara yönelik çalışmaya başlıyorsun. Ve onlara yönelik ilerleme görmesen bile motive bir şekilde çalışmaya devam ediyorsun. Çalışıyorsun atıyorum ve ilerleme görmüyorsun. Ve devam ediyorsun yani. Çünkü bu hayatın kendisini seviyorsun zaten. Ya bu kişisel gelişimin bence en önemli yasası. Yani harbiden mutluluğunun dış şartlardan bağımsız olması ve içeriden gelmesi. Yani bugün yaptıklarından, bugün yaşadığın hayattan gelmesi. Yani bu videoyu tekrar tekrar izle, öyle söyleyeyim. Yani bu videoda anlattığım felsefeyi kafa yapına oturtursan yani başarılı ve mutlu bir hayat yaşayacaksın. Bu kadar. Ben sayısalda kırk dördüncü sıralama yaptım ve mezun senemde buna çalışırken de mutluydum açıkçası. Ve ileride bir tarihte de online işimde hani başarıya ulaşacağını düşünüyorum. Ve başarıya ulaştığımda bu işte iç odaklılık sayesinde başarıya ulaşmış olacak. Çünkü hani yıllar boyunca sonuç görmeme rağmen devam ettiğim için. O yüzden sen de artık iç odaklı ol. Seveceğin bir pratik kişisel gelişim odaklı hayat tarzı oluştur. Bu hayat tarzının kendisini sev. Böyle pratik kişisel gelişime aşık ol. Öyle söyleyeyim. Sürekli hani videolarını izle vesaire. Sürekli böyle kendi kendine konuşmalar yap yani hayatınla alakalı vesaire. Ve faydalı aktiviteleri yap. Yani hedeflerini belirle ve anlamlı hedeflerin doğrultusunda, senin için anlamlı olan hedefler doğrultusunda çalışmaya başla. Ve ne kadar çok anlık az aktivitelerini dışlarsan ve ne kadar çok sağlıklı aktiviteler yaparsan o kadar mutlu olacaksın. Ve mutlu olarak hani bu başarıyı inşa edeceksin. Ve zaten başarıya da çok ihtiyacın olmayacak. Çünkü hani zaten mutlusun yani bu hayatın kendisini yaşarken. Umarım anlatabilmişimdir. Pratik kişisel gelişim yoluyla üretken, başarılı, insanlara saygı duyduğu ve tabii ki de mutlu birisi olmak istiyorsan aşağıdaki linkte kişisel gelişim okulum var. Burada bir ton ders var. Seni hayatın en önemli dört konusu hakkında usta haline getirecek ve böylece başarılı, saygı duyulan ve mutlu birisi yapacak seni. Bir ton ders var. Aynı zamanda benden birebir koçluk alıyorsun. Seninle bildiğin birebir sohbet ediyoruz yani direkt özelden. Veya grup üyelerine de ulaşabiliyorsun bu arada. Okulun diğer üyelerine ulaşabiliyorsun sohbetten. Yeni bir arkadaş ortamı oluyor vesaire. Ve ben de arkadaş oluyorsun. Yani direkt hani birebir sana yol haritası çiziyorum. Sana tavsiye veriyorum, motivasyon veriyorum vesaire vesaire. Zaten iade garantisi var. Yani değecek bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Bu kişisel gelişim okulunun tabii ki belli bir kontenjanı var. Belli sayıda insanla ilgilenebilirim. O yüzden okulun kontenjanı dolmadan hemen şu an açıklamadaki linke tıkla ve kişisel gelişim okuluna katıl. Böylece hayatında keskin bir değişim yaratmaya başla. Kendine iyi bak. Pratik kişisel gelişim yolculuğunda başarılar.